Bu size gelsin. Aksaraylı gençler. Bu size gelsin. Bu size gelsin. Aşk belası 2012 bu size gelsin. Selamlar. Unutmadım size. Gençler, Aksaraylı gençler. Ama son defa yüzünüzü görmek istedim. O kahpede yüzünüze bakmak istedim. Sen beni mektuplarında arama. Sen beni aşklarına hiç arama. Bu aşk belası mezarını Aksaray'da gömülsün. Aksaray'da, Aksaraylı gençlerin yanında gömülsün. Unutmadım onları ben. Sen bana onları unutturamazsın. Sen bana onları unutturamazsın. Hasretinin gönlüme kapandı gitti Aksaray, unutmadım seni. Bu gözlerim var ya seni hiç unutmadı. O kahpe var ya bize ne yaptı Aksaray? Bizi kendimizi değiştirdi Aksaray. Bize böyle yapılır mı be Aksaray'ım, unutmadım seni be. Sizin gibi gençleri de çok sevdim be Aksaray. Ellerimde iki yüzük sana geldim, kapına dayandım be. Al beni eve, al beni eve, senin misafirin olayım. Al beni eve. Benim Aksaraylı gençlerim bana dert vermedi, keder vermedi kahpe. Ama sen bana verdin kahpe. Ama sen bana verdin kahpe. Bu yüzümü hiç görmedin be kahpe. Benim kim olduğumu da görmedin kahpe. Çünkü bu yüzü unutamam bir gün gördüğün zaman kahpe. Herkes derdi ki bana, lan kardeşim sevme lan sevme. Aksaraylı kardeşlerim de derdi bana sevme, ama ben ne yaptım lan? Bir zalime gönlümü verdim, kalbimi verdim de. Ulan bana darılmadılar Aksaraylı kardeşlerim var ya. Darılmadılar lan. Dediler ki bana sev dediler be, sev dediler be, sev. Ama acı çekme dediler be. Onlar çünkü çekmiş. Hasretimden yanmadı bu gönül. Yansa ne olurdu lan, ne olurdu. Ölsem bir gün ne olurdu lan, Aksaray'ımın mezarına gömülürdüm ben. Benim ilk başladığım rap günlerim geride kalmasını istemezdim gönülüm. Sen bana bunu yüzünü unutturamazsın. Sen bana dostlarımı hiç unutturamazsın. Senin bir günün var, benim iki günüm kalmış. İki günümde bırak Aksaray'da geçireyim be. Bırak Aksaray'da geçireyim. Bu gözlerimde arama kalbini. Arama. Çünkü bu insan vefat eder arkandan. Geri dönüşü olmayan bir insan var. Aksaraylı, Aksaraylı Nuri desinler bana. Aksaraylı Nuri. Çünkü Nuri kardeşlerini hiç unutmaz. Bunu da kafana yaz kahpe. Bunu da kafana yaz kahpe.